Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere Brawl Stars'taki son dakika gelişmelerini göstereceğim diyeyim ve bu tarzda son dakika videolarının devamı için de bu videoya en az üç bin like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın dedikten sonra ben videoya geçeyim. Yani videoya geçmeden önce her videoda olduğu gibi dükkanında en sağından içerik üyesi destek bölümünden destek verilerek usta yaptığıma emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Buradan da ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp yolluyorum. Ve abi son dakika haberlerimize geçmeden de önce ben benim şu Subway Surf ödül yolunda arkadaşlar bir takım ödüllerim birikti. Hemen bunları bir açaraktan başlamak istedim. Tek kutusu var, umarım şarkı ustası Hank'i bana bugün verir ya. Gerçekten çok istiyorum. Ee, Poco'yu istiyorduk arkadaşlar. Poco'yu çıkarttık ama şarkı ustası Hank'i hala çıkartamadım ve yine çıkartamadım hocam. Gerçekten ağlayacağım artık ya. Evet, Mina. Mina tabii ki de arkadaşlar alınmayı bekleyen karakterciğimiz. Onu sizlere söyleyeyim. Hazır Mina için kredi de vermişken şurada bir şeyimiz var mı diye bakayım bir. E, burada bir tane star hediyemiz varmış. Şunu da aldıktan sonra hemen hemen Mina'yı da bir isterseniz bu video içerisinde almış olalım abi. Burada bizim bir sürü birikten, e, biriktirdiğim kredi var çünkü. Hem bu kredilerle direkt ben Mina'yı çekelim arkadaşlar. Bu videoda Mina'mız da olsun yani. Olmasın mı arkadaşlar? Tabii ki de. Ne olsun? Olsun. Hocam hemen Mina'yı çekelim. Ama beni böyle sağa sağa atıp durma hocam. Dur bir alayım ödüllerimi alayım, ondan sonra sağa at kral. Tamam, bin de şuradan aldık, bak yine sağa atıyor. Oğlum aşağıda var ya. Evet bebeğim. Evet, videoda arkadaşlar Mina'yı da ne yaptık? Laps diye çekmiş olduk abi, güzel. Evet, Mina'yı da aldıktan sonra arkadaşlar şöyle devam diyeceğim ama buradan göktaşı şöhreti bir üste geçsek mi ya? Abi ee, geçelim ya, gel. Zaten arkadaşlar bunlar otomatik toplayacak ya. Zaten beni bir üst seviyeye atacak, anladım. O yüzden ben kendim toplayayım. Daha iyi olur. Evet. Ee, şöhret seviyesi atlayacak mıyız hocam biz artık? Hayır, atlayamıyorum. Evet, atlayamıyorum sanırım. Tamam, böyle kaldı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki videoda Göktaşı şöhreti ikide oluruz abi. Şu an Göktaşı şöhreti birin ucunda kalmış durumdayız ve bunu sizlere gösterdikten sonra ben abi bu video içerisinde bir Mina'yı da maxlayalım değil mi arkadaşlar? Mina'yı da bir max oğlum max bir hale getirelim. Hızlısından şöyle maksimum seviye yaptık abi, çok seri bir şekilde. Yel değirmeni diyor, mermileri üç saniye engelleyen bir rüzgar duvarı oluşturur diyor. Bence bu aksesuarı çok iyi arkadaşlar. Zaten bunu kullananları sürekli görüyorum. Diğeri de Capone ne demiş? Mina'nın bir sonraki süper isabet ederse anında dolarmış. Bu çok önemli değil. Eşyalardan canı az bir karakterdi bildiğim kadarıyla. Canı az, hemen hemen az bir karakter. O yüzden e, eşyalardan da arkadaşlar şöyle e, sağlıkla kalkan vereceğim ya. Bilmiyorum doğru mu yapıyorum ama siz yorumlara yazın arkadaşlar. Sizce en iyi eşyaları nasıl? Ben böyle olduğunu e, düşünüyorum. Yıldız güçlerinden bir tanesinin adı Zoom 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 diye yıldız gücüm olur hocam. Mina'nın üçüncü combo saldırısı verdiği hasarın yüzde elli kadarını iyileştirdi. Diğeri de Mina'nın süper ayrıcı düşmanları oldukları yere sabitlenmiş. Şu ilkini alalım arkadaşlar. İlki daha güzel geldi bana açıkçası ve Mina'yı da bu şekilde max oğlum max hale getirdim de. Aynen, tamam, güzel. Mina de bu şekilde max oğlu max bir hale getirdikten sonra şöyle seç diyelim. Video sonunda arkadaşlar bu karakteri deneyip test ederiz. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmazsınız. Ancak şimdi gelin sizlere videonun başında da bahsettiğim şu son dakika haberlerini bir göstermeye başlayalım. Evet, ilk son dakika haberimizde arkadaşlar sizlere oyunda yaşanan bir bug'la alakalı bir haber göstermek istiyorum ve burada gördüğünüz arkadaşlar bu sanırım ayna modu olabilir abi. Ayna modu muydu? Bu Subway Surf'le alakalı oyun arkadaşlar bir tane ekstradan mod geldi ya, şu bekçinin bize kovaladığı. Onun modun adını unuttum şu an abi.
İşte o modda arkadaşlar normal karakterlerden biri olarak da gördüğünüz gibi savaş kartlarında o bizi kovalayan bekçi gösteriliyor. Burada da gördüğünüz üzere. Bu bir hatadan dolayı arkadaşlar bu şekilde olmuş. Yani oynayan normal oyuncu bununla oynamıyor. Yani bu karakterle oynamıyor ama sanki oyundaki bir karaktermiş gibi abi gördüğünüz gibi burada bu şekilde bir bug'dan dolayı hata oluşmuş ve bu şekilde gözükmüş abi. Ben de bunu sizlere göstermek istedim. Yani normalde e, Mina muhtemelen olması gerekiyor onun da. Ama Mina yerine bu şekilde bizi kovalayan Subway Surf'teki bekçi abi oraya yerleştirilmiş ve sanki onunla oynuyormuş gibi kişi, artık her kimse abi, burada Eanu diye birisi mesela, o sanki bu bekçiyle oynuyormuş gibi bir görsel oluşmuş. Değişik bir bug abi. Bu zamana kadar hiç görmediğim tarzda bir bug'tı. O yüzden bu video içerisinde sizlere ilk önce bu bug'ı göstermek istedim. Sizin başınıza böyle bir bug geldi mi? Yani bekçiyi sanki bir karakterle karakter gibi oynayan birisi e, savaş kartında gösterildi mi aynı bu şekilde? Bunu yorumlara yazarsanız çok ilginç bir bug'tı. Brawl Stars'a gelmiş geçmiş en ilginç bug'larından biridir herhalde diyelim mi? İkinci olarak ise arkadaşlar geçenlerde Brawl Stars'ın resmi hesabı üzerinden abi Brawl Stars'ın dünya finallerindeki konumu vesaire gibi bilgiler paylaşıldı. Hemen o kısa videoyu sizlere bir izleteyim. Onun sonrasında da bununla alakalı çok önemli bir bilgi daha paylaşacağım.
To World Finals.
Evet, dünya finalleri diyor.
sixteen teams return to the world's biggest stage.
on altı takım dünya finallerinde kozlarını paylaşacak diyor.
twelve teams locked in, four more fight for golden tickets at L C Q and Evolution.
Evet, tabii ki de bir Türk takımı olan Futu Esport'ta bu dünya finallerinde olacak. L C Q olacak on, on bir ve on iki Ekim'de arkadaşlar.
Here is a
Son şans elemeleri, son kez takımlar birbirleriyle karşılaşacak. Ka-, e, dünya finallerine direkt gidemeyen, grup aşamasından direkt gidemeyen takımlar ve tam anlamıyla takımlar belli olacak.
the strategic masterminds of the E M E A.
Evet, Futu Esport'ta E M E A'da arkadaşlar bildiğiniz gibi dünya finallerine bu senede katılmaya hak kazandı bir Türk takımı olan Futu Esport.
Unpredictable beasts of South
Onları destekleyeceğiz. Yine dünya finallerinde Güney Amerika'dan hangi takımların katıldığı gözüküyor burada.
The young prodigies from North America.
Ve Kuzey Amerika, S T M N, Tribe ve S S G Gaming'ti galiba.
Just has to run it down against Luffy, and they hold on for dear life.
Evet.
Compete and make Brawl Esports history.
S S G Gaming.
From epic wins to heartbreaking losses, it all leads here, the world.
Evet, Brawl eSport History. Evet, L C Q ve e, Kasım'da da arkadaşlar, Kasım'ın yirmi sekiz ile otuz arası İsveç'in Stockholm şehrinde dünya finalleri oynanacak ve bununla alakalı bir video dediğim gibi bu.
And comment on YouTube to win a trip to the World Finals.
E, ve
Make history together.
hashtagleri yazarak işte diyor siz de buraya davet edilebilirsiniz falan diyor arkadaşlar.
At event dot to earn your
Evet, Brawl Stars sitesinden de ödülleri yine kazanabileceksiniz diyor Pro Pass T P'lerini her sene olduğu gibi efendim.
See you live at DreamHack Stockholm.
Yani az önce Brawl Stars'ın paylaştığı duyuruyla da beraber Brawl Stars bu senede dünya finallerinin nerede yapılacağını bizlere gösterdi ve kendi Supercell'in resmi sitesi içerisinde de arkadaşlar bununla alakalı bir e, makale yayınladı ve bu makalenin içerisinde bir spoiler vardı. Hatta bu dün e, sizlere bu spoiler'ı vermiştim ama tekrardan göstereyim çünkü onunla alakalı çok net fotoğraflar geldi abi, onu da göstereceğim. Yılın o zamanı geldi, en büyük Brawl Stars etkinliği geldi. Dünya finalleri DreamHack e, Stockholm'e geliyor ve bu eğlenceye katılmanız için sizin şansınız diyor arkadaşlar. Burada biletlerle alakalı detaylar vesaire yazıyor. Ve ne var ne yok diyor. Heyecanlanacak çok şey var. İster evden izleyin, ister bize katılın. Sizin için harika sürprizlerimiz var. Yeni dereceli, yani yeni aşamalı sezonla birlikte yepyeni bir aşamalı bileti geliyor. Yani dünya finalleri bileti. Peki hangi dövüşçü yepyeni hiper şarj kostümünü alacak? Ee, burada arkadaşlar yeni dereceli falan filan sınırlı sayıda ürünler diyor. Burada dünya finalleri kısmında hangi hediyeleri vereceklerinden falan bahsediyor ve arkadaşlar burada bizlere bir spoiler veriliyor gördüğünüz gibi. Siyahla böyle karartılmış bir Leon hiper şarj kostümü arkadaşlar gördüğünüz gibi. E, bununla alakalı geçenlerde, hatta dünkü videoda olması lazım ya da ondan önceki günkü videoda sizlere bir spoiler Göstermiştim arkadaşlar. Bunu birazcık aydınlatmışlardı ve üç aşağı beş yukarı nasıl bir Leon kostümüyle karşılaşacağımız belli olmuştu. Ama şimdi arkadaşlar sizlere çok daha bu kostümün net bir fotoğrafını, e, fotoğrafını göstereceğim. Net iki tane fotoğrafını göstereceğim hatta. Diyeyim hemen size onu göstereyim. Evet, bu önümüzdeki Pro Pass'te arkadaşlar. Yani bir ay sonra bitecek bu şu anki Pro Pass'ten sonra gelecek Pro Pass'imizin yine aşağı, e, Pro kostümü arkadaşlar. Burada gördüğünüz Leon'un kostümü olacak. Şöyle bir çizilmiş abi e, Leon'un yeni e, hiper şarj kostümü, e, yeni Pro kostümü. Siz nasıl buluyorsunuz bu arada? Yine bir çizim daha var arkadaşlar. İşte bu şekilde bakın. İki tane çizim var elinde. Bir tanesi bu gördüğünüz gibi. Diğeri de abi burada gördüğünüz kostüm. Bu ikisinin e, karışımı, ya yani bu ikisinden biri olacak arkadaşlar. Zaten ikisi de birbirine çok çok benziyor. Renk anlamında muhtemelen bu olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü aydınlatılmış versiyonunda da buna daha çok benziyordu. Yani burada bir tane daha var ama bu daha birazcık soluk kalmış. Dediğim gibi aydınlatılmış versiyonunda buna daha çok benziyordu. Böyle bir hiper, e, hiper şarj diyorum sürekli ya, hiper şarj şeyler olduğu için. Pro kostüm eklenecek arkadaşlar Leon'a önümüzdeki Pro Pass'le beraber Pro kostüm olarak. Siz bu kostümü nasıl buldunuz yorumlara yazmayı unutmayın. Dediğim gibi bunu size iki video önce göstermiştim. Daha böyle aydınlatılmış şeklinde ama e, bu e, tamamen arkadaşlar kostümün nasıl olacağıyla alakalı bir görüntü. Hani aydınlatılmış falan da değil. Yeniden çizilmiş kostümün kendi görüntüsü abi. Bunu da sizlere bu videoda göstermek istedim diyelim ve, ve yine Brawl Stars'ın arkadaşlar Brawl Stars Fan Kit diye bir sayfası var ve o sayfanın içerisinde bildiğiniz gibi arkadaşlar böyle oyuna yeni gelecek şeylerin falan böyle e, resimlerini ekliyorlar abi ve o Fan Kit'in içerisinde dolaşırken arkadaşlar karşıma şöyle bir mücadele simgesi geldi ve bildiğiniz gibi bu balkabağı abi Cadılar Bayramı ile alakalı ve zaten burada da Brawl Living yazdığını görebilirsiniz. Ve yine bildiğiniz gibi arkadaşlar bir buçuk iki gün sonra şu an içinde de bulunduğumuz Subway Surf etkinliği sona erecek ve bu etkinliğin sona ermesiyle beraber Ekim ayında abi anda burada gördüğünüz Cadılar Bayramı etkinliği başlayacak ve bu Cadılar Bayramı etkinliğinin içerisinde yine e, buradan anladığım sonuç arkadaşlar ben yani bu Brawl Stars Fan Kit sayfasında da mücadelenin P N G'si yani bir resmi olmasından da dolayı muhtemelen arkadaşlar bu e, etkinlik yani Cadılar Bayramı etkinliği Ekim'de oyuna geldiğinde bizlere abi bir mücadelede oyuna getirecek Cadılar Bayramı mücadelesi olarak abi. Zaten öncesinde de Cadılar Bayramı mücadelesi oyuna gelmişti. Yine Cadılar Bayramı mücadelesi bu etkinlik içerisinde oyuna gelecek gibi duruyor ve dediğim gibi yani bu sitenin içerisinde arkadaşlar daha oyuna gelmeyen şeylerin de resimlerini koyuyorlar. Birçok şey buradan spoiler olarak bizlere veriliyor ve biz bazen arkadaşlar buradaki spoilerları yakalayıp sizlere videolaştırıyoruz. Muhtemelen bu da onlardan biri ve şu an abi Cadılar Bayramı koleksiyonunun içine girdiğinizde bunun abi bu e, Brawl Stars Fan Kit sayfasında olmasının nedeni Cadılar Bayramı'nda yine bizlere bir mücadele oyuna geleceği yönünde düşünebilirsiniz. Hani bu Cadılar Bayramı etkinliğinde ana amacı arkadaşlar aha da buradaki şekerleri toplamak ya. Muhtemelen bu mücadeleyle beraber bizlere şeker verilecek abi. Belki son ödül olarak bir kostüm verilebilir. Çünkü bildiğiniz gibi bazen böyle mücadelelerde geliyor yani. Kostüm veren mücadelelerde gelebiliyor. Hani ya böyle dokuz galibiyet olur ya sonunda böyle bir profil simgesi falan verir ya, e, ya da arkadaşlar e, dokuz galibiyetlik bir mücadele olur. Belki sonunda kostüm verir ama bir mücadele oyuna gelecekmiş gibi duruyor. Sizce bu Cadılar Bayramı'na özel gelecek mücadelenin ödülü ne olur? Bir kostüm olur, bir profil simgesi mi olur? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın ama her galibiyet başına bence şeker vereceği bir garanti gibi duruyor arkadaşlar. Zaten bunu da geldiğinde daha net bir şekilde göreceğiz diyelim ve şu Mina ile de bir maç atarak arkadaşlar videoyu o şekilde noktalandırmak istiyorum. Bence çok güçlü bir karakter. Şu an oyunun bence en iyi üç karakterinden biri gibi geliyor bana arkadaşlar. Ya da en, en babası beş karakterinden biri olsa yani en kötüsü. Çünkü güçlü bir karakter arkadaşlar ya. Yani ben bazen mesela karşıma geliyor, öldürmeye çalışıyorum, ölmüyor karakter, anladın mı?
Kalkan atıyor, bir şey atıyor. Bir şekilde kurtuluyor yani benden. O yüzden harbiden çok güçlü karakter. Özellikle şu üç şatında tutturursa ya bitersiniz hocam. Baksana şuraya abi. Bu nasıl bir karakter? Çok saçma sapan güçlü bir karakter. <laughs> Yani bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz? Karakteri alabildiniz mi arkadaşlar sizler? Yorumlara yazın abi. Şuraya baksana, tek atıyorum hocam. Bu nasıl karakter ya? Gerçekten tek atıyorum. Şşt, gelme lan, git buradan. Hocam bunu bana yapmayacaktın. Bak şunu atıyorsun arkadaşlar. Hiçbir şey olmuyor, gördün mü karakteri? Harbiden çok güçlü karakter arkadaşlar. Mina hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Bence Mina oyuna e, oyunun şu an en iyi beş karakterinden biridir ya açık ara. Şuraya baksana abi, saçma sapan güçlü bir karakter yani. Hop gitti hocam, geçmiş olsun. Yok abi, çok absürt bir karakter ya. Vallahi. Neredesin? Sanki şuraya çıkan birisini gördüm. Hocam. Kral çık be hadi ya. Vallahi çık ya. Kral ayıp ediyorsun ha. Neredesin kral? Çıkmıyor ki. Nasıl olacak? Elma dersem çık, armut dersem çık. Adam orada ya. Armut. Niye saklandın oğlum oraya sen? Neyse tamam, burada videoyu noktalandıracağım arkadaşlar. Ben sizlere bu videoda yine Brawl Stars'taki son dakika gelişmelerini aktarmış oldum. Umarım da videoyu izlerken keyif almış ve beğenmişsinizdir arkadaşlar. Benden bir videoluktan bu kadar dediğim gibi. Başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşecek. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın ve bay bay.